Merhaba değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten çok güzel bir e, çorba, güzel bir çorba yapacağız. Yemek demeyelim. E, arkadaşlar herkes kelle paça bilir. Fakat bilmiyorum hiç böyle deneyen oldu mu? Ben daha önceleri de çok denedim. Böyle şöyle koyayım. Arkadaşlar kim kesmişse adak kesmiş. Allah razı olsun. Beni aradı, numaramı bulmuş. Kabul eder misin dedi. Ben de ederim tabii dedim. E, ben böyle şey gelmişken kaçırır mıyım? Size güzel bir video hazırlayayım istedim. Bundan kelle paça çorbası nasıl olur etten de size göstereceğim. Şöyle düdüklü tenceremde bunları haşlayacağım değerli arkadaşlarım. İçine şöyle büyük bir soğanı da şöyle ortadan kesiyorum. Patatesi de kesiyorum. Şöyle havuçlarımı da kesiyorum. Bunu çok güzel bir şekilde haşlayacağım. Bundan nasıl paça çorbası olur, kelle paça çorbası nasıl olur hep beraber inşallah göreceğiz. Gerçekten çok güzel oluyor. Daha önceleri de yaptım. Kimse Allah razı olsun, adağını kabul etsin Rabbim inşallah. Böyle değerli arkadaşlar, bunu düdüklü tencerede haşlayacağım. Kaynadıktan sonra kapağını da kapatacağım. İnşallah sonra beraberiz. Evet değerli arkadaşlar, kaynadı. Şöyle köpüklerini, köpüklerini temizleyeceğim. Biraz altını kısayım ki rahat alabileyim. Ondan sonra düdüklünün ağzını kapatacağım inşallah. Böyle köpürdü. Köpüklerini alayım güzelce. Fazla da oluşmamış ama. Fazla da köpük oluşmamış. Hmm. Şimdi düdüklünün ağzını kapatacağım. Benim eski düdüklülerden arkadaşlar. Şöyle. Pişsin inşallah. Güzel doğrarken yaparken beraberiz. Evet değerli arkadaşlarım. Etimiz haşlandı. Paça çorbasını yapacağız inşallah. Kelle paça.
Burada kaynayan ne?
Olmaz. Evet, suyunu arkadaşlar suyunu süzdüm böyle. İçine e, patates, soğan, havuç koymuştum. Bak suyumuzun güzelliğine bakar mısınız? Etlerini de alıyorum. Harika pişmiş. Hatta düdüklüde piştiği için fazla bile pişmiş. Erimiş resmen. Uf, çok sıcak. Evet, harika. Çok güzel pişmiş. Ben sosunu yapayım da bu da soğusun. Sosunu yapayım, göstereyim. Oo, çok Elim yandı.
Videonun adını çakma paça çorbası koyayım mı anne?
Vallahi çakmamakla bir harika oluyor. Şimdi bir kaşık yoğurt aldım sosu için. Temiz bıçak alayım şuradan. Yarım limon sıkacağım içine. Şöyle. Yarım limon. Üç kaşık da un koyacağım. Bismillah. Koyuluğunu siz kendiniz koyu ya da duru nasıl seviyorsanız ayarlarsınız. Şimdi güzelce ne çırpacağım değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Sizler de yapıyor, yapıyor musunuz böyle kemikten? Abi benim küçük kurnam geldi.
Merhaba.
Sen şimdi bunun tadına bakacak mı da geldin? Niye geldin? Azıcık altını açalım.
Ne yapıyorsun ki?
Çorba. Şimdi değerli arkadaşlarım böyle ilave ediyoruz. Daha tuzunu da atmadım.
Ne yapıyorsun?
Duru olursa biraz daha ilave edebiliriz. Yani dediğim gibi siz duru ya da çorba açtık çorba.
Burada ne yapıyorsun? Çorba. Ne, ne çorbası?
Kelle çorbası kemikten. Şimdi burada tuzunu koyabilirim. Gene ben buna kaya tuzu koyacağım. Dediğim gibi koyuluğunu nasıl koyu mu seviyorsanız. Daha ben buna hiç tuz koymadım. Neyse şöyle bir buçuğa yakın kaya, kaya tuzu almam gerek olabilir. Koyayım. Oh mis gibi. Şimdi biraz kaynayınca etlerini ilave edeceğim değerli arkadaşlarım. Değer, değerli arkadaşlarım, beni izledikten sonra bana yorum yazın, bana abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten sizler de ben kurbanda gelen e, inan kemikleri falan böyle kelle çorbası yapıyorum, oluyor. <laughs> Yani daha önce denenmiş, denenmemiş değil. Harika oluyor. Bence biraz ara verelim. Ara ver biraz. Uzun olmasın. Ses çıkmıyor. Evet değerli arkadaşlar. Etlerini ilave ediyorum. Şimdi ben buna bir kaşık daha un ilave ettim. Dediğim gibi siz koyu ya da duru nasıl seviyorsanız damak tadınıza göre kendiniz ayarlayın. Koyuluğunu, duruluğunu. Evet.
Bolca bir çorba yaptım değerli arkadaşlar. Bunu bol sarımsaklı, bol sirkeli, bol limonlu içeceğiz inşallah. Şöyle biraz altını açayım. Şimdi limonunu burada hazırlayayım. Şöyle sarımsak dövdüm. Bir baş sarımsak var burada. Çokça bir sarımsak dövdüm. Bir buçuk da limon sıkıyorum böyle. Evet, limonu da siz nasıl seviyorsanız bolca ayarlayın. Çok yakışıyor limon, sirke. Ben bu kavanoza ayarlayacağım hepsini. Hazırlayacağım. Ben üzüm sirkesini biz ailece seviyoruz. Siz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Böyle sirkesini de böyle bir kavanoza hepsini hazırladım. Bu limon kabuklarını da atmıyoruz. Bir sülahiye koyuyoruz. Suyunu içiyoruz. Harika oluyor. Çorbamız biraz da böyle etleriyle kaynasın. Çok güzel görünüyor. Değerli arkadaşlar, ben buna yağ dökmeyeceğim. Çünkü etimizin yağı yeterli bence. Dediğim gibi siz yağlı seviyorsanız yağ da ekleyebilirsiniz. Bence bu etin yağı yeterli buna. Şöyle üstündeki köpükler kesilecek. Birazcık daha kaynayacak. Değerli arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben hamdü senalar olsun iyiyim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beni unutmayın. Bana destek olun. Değerli dostlarım. Evet, böyle kim kesmişse Rabbim kabul eylesin adağını. Hem bana video oldu hem de inşallah şifa olsun. Güzel oldu. Sizlere de işte bir öneri. Sizler de hani kelle olsun da yapalım diye bakmayın. Böyle şeylerden gerçekten çok güzel bir kelle paça çorbası oluyor. Dediğim gibi ben böyle e, kurban kemiklerinden falan her şeyden yapıyorum böyle. Değerli dostlarım, ben tavuktan bile yapıyorum. Bir gün inşallah onu da yapacağım. O da çok güzel, şifalı. Daha doğrusu biz biraz vücut kırgınlığı hissettim mi böyle çorbaları ben çok yapıyorum. Gerçekten çok destek oluyor insana böyle çorbalar.
Ama bunu özlediğimiz için yaptım. Gerçekten. Uzun mu olacak? Biraz ara ver istersen. Pişsin. Evet değerli dostlarım, çorbamız hazır. Şimdi servis zamanı. Bir tane de böyle alalım. Dediğim gibi şey, duru mu seviyorsunuz, koyu mu, kendiniz, siz kendiniz hazırlayın, ayarlayın damak tadınıza göre. Değerli arkadaşlar, şimdi burada sirke, limon, sarımsak. Şöyle, siz bir kaşık seviyorsanız bir kaşık. Şöyle ben iki kaşık katıyorum. Şimdi bir tanesine de şöyle acı pul biber. İster böyle tüketin, ister böyle biberli. Değerli arkadaşlarım, benim favorim bu. Acılı acılı. Çok harika bir çorba olmuş gerçekten. Yapıp yiyenlere şifa olsun. İşte size kelle paça çorbası kolay yerden. Siz de böyle deneyip yapabilirsiniz. Yani illaki kelle olmasına gerek yok. Gerçekten harika oluyor. Evet değerli dostlarım. Bugünlük de bu kadar.
Bye bye.
Allah'a emanet olun. Kanalıma des- destekçi olun arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ah Ebrar'ım geldi gene. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum.
Beni yalnız
Kanalıma abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlarım. Hepinize Allah'a emanet oluyorum. Sizler de deneyin. Gerçekten güzel oluyor. Böyle güzellikleri deneyin. İlla ki kelle olmasına, kelle paça olmasına gerek yok. Gerçekten kelle paça çorbası gibi güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Hoşça kalın.